Herkese merhabalar. Vaktinizi aldığım için öncelikle özür diliyorum arkadaşlar. Bana çok sorulan bir soruya yanıt vermek istedim. Aslında bunu bir posta açıklamıştım vaktinizi almamak adına ama sanırım yeni abonelerim görmemiş ya da eski öğrencilerimden de görmeyenler olmuş ki bana çok sorular gelmeye başladı. ÖSYM çıkmış sorular videolarımı silmek zorunda kaldım. Malumunuz biliyorsunuz ki ÖSYM çıkmış soruları çözen bazı kanallara dava açtı. Bazı öğretmen arkadaşlarım 1 ile 5 yıl arası hapis cezasıyla şu an yargılanmakta. Bazıları ciddi bir para cezasıyla karşı karşıya kalmış durumda. Beni çok fazla uyardılar. Öğrencilerimden de bana mesajlar geldi. Hocam bakın ÖSYM kanallara dava açmış. Videolarınızı silin, kanalınızın gitmesini istemiyoruz tarzında. Dolayısıyla canlarım ben de bu şekilde çıkmış soruları çözdüğüm videolarımı silmek zorunda kaldım. Anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Bu videom eminim 1-2 dakikalık bir şey olacak. Çok fazla vaktinizi almayacağım ama bir tane konuyu hazırlamak inanın günlerimi, haftalarımı aldı. Bir noktalama işaretini 2000 yılından alıp da 2019 yılına kadar neler çıkmış, en çok hangi noktalama işareti üzerinde durmuş gibi istatistik çıkarmak sadece dilde söylendiği kadar kolay değil. Çok emek vermiştim. Bu yüzden gerçekten çok üzüldüm. Şu anda çok çok hüzünlüyüm aslında. Sizlerden yanımda olmanızı, beraber başarılı olmamız için birlik olmamızı istiyorum arkadaşlar. Ben sizlere sorular yazmaya devam edeceğim. Konuları anlatmaya devam edeceğim. Kimse beni bu anlamda durduramayacak. Daha iyisini yapmak için çalışacağım. Çok iddialı konuşmak istemiyorum ama ÖSYM sorularını aratmayacağım size. Biliyorsunuz ki 2 tane yeni oynatma listesi açtım. Bir soruda Türkçe, bir soruda edebiyat olmak üzere. Oraya her gün yazdığım soruları yüklemeye devam edeceğim canlarım. Kanalıma abone olursanız, beni takip ederseniz, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Beraber başaracağız çünkü beraber bu yola çıktık. Hoşça kalın canlarım. Kendinize iyi bakın.